Telefonun nesi vardı bana anlatır mısın diye sorduk fakat kameranın karşısına çıkmak istemedi. İki tane ablamız geldi Gölcük'ten, Instagram'dan görmüşler. Cihazlarında şöyle bir sorun var. Bu da garip bir sorun olduğu için videosunu çekelim dedim. Cihaza böyle vuruyorsun, kapanıyor. Hem dokunmatik sorun var hem de böyle vuruyorsun. Şöyle bir vuruyorsun cihazı. Böyle vuruyorsun cihaza, kapanıyor. Açılmıyor bir daha da. Sonra elinle böyle basıyorsun on off tuşuna. Sonradan açılıyor. Böyle de bir sorun var. Bir de dokunmatik sorunu var. Ekran değişimi yapacağız. Öyle tahmin ediyorum ki şarj flex'inde boşluk var. Ya da bataryasının konnektöründe boşluk var. Onları da düzelteceğiz. Endişe etme, hallederiz. Şimdi cihazımızı programa bağlıyorum. Niye böyle vurunca cihaz kapanıyor acaba diye bir bakalım. Ne hata gösterecek bize. Bir tane hata gösteriyor bize burada. Bir times yazıyor ya. Şimdi bir de o hatanın adı olan programa gidelim. Bu programlar bu arada bedava. Kendiniz indirip bakabilirsiniz. Hatayı okuyalım, cihazın hatasını. Evet, burada da bir hata çıkardı bize. Okuyoruz. Ne gösteriyor? Charging port diyor. Yani şarj flexi. Power button diyor. Yani on off tuşu. Bir de NAND diyor. Hafıza çipi. Hafıza çipinden böyle bir şey %99 olmaz. Şu ikisiyle ilgili problem olabilir ama tabii charging port ağırlıklı, yani kapandığına göre ağırlıklı. Böyle. Devamına bakalım. Şimdi cihazı tekrardan bağlıyorum.
Akif'in tam doğum tarihi neydi?
Sizin görmediğiniz bir de ayar sıfırlama yaptım.
18 olmuş, 18 olmuş.
Görüyorsunuz hata sıfıra düştü.
Şey artık değiştiriyorum da. Yok yok.
Tekrardan okutuyorum.
Ya ana diyor, görüyor musun?
No panic logs found diyor.
Doğum tarihi bilmiyorum, annesi gidiyor bak diyorum da.
Yani bulunamadı diyor, tamam mı? Panik yok artık diyor. Telefonumuz hazır. Gördüğünüz gibi vuruyorum. Kapanmıyor. Tam tahmin ettiğimiz şey çıktı. Ekranı da değiştirdik. Buradan da Eymen'e selam olsun. Yorumlarda yazıyor abi bana selam söylemiyorsun diye. Sana selam söylüyorum Eymen. Sana selam olsun.